Merhaba sevgili dostlarım. Şöyle size genel durum açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bakalım yakın gelecekte neler bekliyor maddiyatınız, genel durumunuz olsun. Ben şöyle sizlere açıyorum. Kafanız fazlasıyla karışmış arkadaşlar. Böyle mücadele etmek istiyorsunuz, savaş vermek istiyorsunuz ve elinizde belli imkanlar var diyor. Şu aralar beklediğiniz haberlerin aslında sizin için böyle yolunun açılacağını gösteriyor. 15 gün içerisinde bir görüşme ya da bir anlaşmaya varabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir bayan tarafından ve size sunulacak çok güzel bir imkan gibi görünüyor. Çatışmalarınız çıkmış, çevrenizle, ailenizle anlaşamadığınız noktalar var. Anne ilişkisi olabilir, patron ilişkisi olabilir arkadaşlar. Biraz yanlış anlaşıldığınız gözüktü. Nazarı fazlasıyla çekiyorsunuz. Duygularınızı biraz bastırmaya çalışacaksınız. Mantığınız devrede olacak arkadaşlar. Bir de